Deniz.
Kızım benim. Canım yavrum benim. İyi misin biraz daha?
Baba Deniz nerede? Oğlum nerede baba?
Bulacağız onları, hiç merak etme sen. Tamam mı? Sakin ol. Yavrum.
Ben burada böyle bekleyemem.
Yavrum dur, sakın çıkar. Hemşire hanım.
Ben burada bekleyemem baba.
Kızım.
Benim onları bulmam lazım.
Sakin ol yavrum.
Bakın benim oğlumu bulmam lazım. Sakin olun. Yapmayın.
Kızım, yavrum.
Baba, baba bir şeyler yap. Yapmayın. Baba yine yapmasınlar. Bakın benim oğlumu bulmam lazım.
Hiç merak etme yavrum.
Baba bulmam gerek Deniz'i. Deniz'i bulmam lazım.
Kızım içeride uykusunda bile sinir krizi geçiriyor. Torunum kayıp. Neredeler bunlar Mustafa?
Henüz tam olarak bir bilgimiz yok Kenan Bey. Ama araştırmalarımız hızla devam ediyor.
Bu işin sorumlularını mutlaka bulacaksın bana Mustafa. Bak mutlaka.
Herkes sorgulandı Kenan Bey. Halk galeyana gelmiş. Damadınız da korkup köhne bir tekneye binip denize açılmış. Ama bindiği teknenin radar sistemi olmadığı için tam olarak yerini tespit edemiyoruz.
Allah'tan ümit kesilmez Kenan Baba. Ama ahali bu fırtınada kurtulmanın mucize olacağını söylüyor.
Dirisini bulamıyorsanız ölüsünü bulun.
Tamam. Tamam Kenan Bey. Merak etmeyin. Bulacağız.
Polis Toprak'ın ailesine de haber vermiş Kenan Baba.
Bir de onlar var değil mi? Ne yapmışlardı önce?
Meğer Toprak da Derya için ailesinin karşısına almış. Görüşmüyorlarmış.
Yapma ya.